Bir şeyin yanlış olduğunu biliyor olmanız bir şeyi değiştirmeyecek. Şu anda yapmış olduğunuz rutin çalışmaların da hayatınızı ve yaşamını değiştirmeyeceğinizi, kazançları değiştirmeyeceğini çok iyi biliyorsunuz. Daha iyi ve daha çok kazanmak istiyorsanız esasında rutinin dışına çıkmanız gerekir. Hayatınızda ve yaşamınızda. Doğru söyleyelim şimdi hep beraberce. Kaç defa söz verdiniz? Sabah erken kalkacağım ve birazcık yürüyüş yapacağım, biraz koşacağım diye. Şimdi ikinci soru geliyor. Kimler sözünü tuttu ve sabahleyin kalktı ve gitti? Demek ki öyle bir şey oluyor ki söz veriyorsunuz ama o eyleme geçemiyorsunuz. Niye geçemiyoruz? Çünkü alışkanlığımızın dışına çıkamıyoruz. Sabah bir uyanıyorsun. Aman ya abi, Allah'ın başka günü mü yok ya? Yarın başlarız ya. Yarın olur ya. Ne yapıyorsun sen, çıkamıyorsun. Halbuki gitmenin doğru olduğunu biliyorsun. Ama gidemiyoruz. Şimdi peki böyle bir ortamdayken gerçekten kazancınızı, yaşamınızı komple değiştirebilir misiniz? Arkadaşlar, zihnin en önemli noktadan bir tanesi söz vermektir.